Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana! Adamlar nereye ateş ediyor ya?
You're blabbering about secret labs. You're bound for a little sit down with the manager.
Hiç dikkat çekmedim yalnız. Şaşırtıcı. Hakikaten şaşırtıcı. Ananı sikeyim, ananı ananı sikeyim. Allah'ım ya Rabbim, mafya döndü oyun ya. Mafyada yaşadığım boku yaşıyorum. Bu ne Allah aşkına? Yeter be. Gına geldi. Vallahi gına geldi.
Jesus Christ.
Oho. Yeter. Ama sikerim daha başlar başlamaz. Bu ne lan? Sağlar o zaman sol aşağı. Sen nasıl yüz yirmi üç bin puan yaptın? Sen manyak mısın? Sen neysin? Sikerim belanı. Sıçarım çarkınıza. Sizin de ağzınıza sıçayım. Bayıltma malı da ya. Ne ayaksınız lan? Ne ayaksınız? Tornavida al tornavidayı. Sakın yürüme. Yürüme. Yürüme yürüme yürüme, mal patlayacak, mal patlayacak. Ananı siktim salağa. Üş. Buradan aşağı kaçamıyor mu? Yok. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Kaç kaç koş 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 koş. Koş lan koş dingil koş. Burada ne var? Anahtar kart. Şuna girsem görürler mi beni? Ha, görmedi. Dur o zaman bekleyelim biraz da kurtulak ya. Puan da iyi bak, şu an üç bin üç yüz yetmiş beş puan var. Güzel puan. Devam edelim burada. Arama yapılıyor. Evet. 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 Köpek sesi miydi? Neydi o? Hay sikeyim ya. Aranıyor. Ha. And nothing else matters. Su ver su. Şimdi o doktor bozuntusu nerede? Diyor aşağıda.
Şşş, sessiz ol, sessiz. Bunu aşağı atsana. Aman ha. Kim o, nereden görüyor onlar ya? Aa, doktoru öldürdüm. Aa, bunu da öldürdüm. Bu ibne de görmedi. Kaçarım ben buradan. Kaçarım ben buradan. Görme lan. Görmedi. Ah. Güvenlik nerede? Güvenlik nerede? Kurban olduğum güvenliği nerede? Kaç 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 kaç. Kaç, nerede lan güvenlik? Tırmanarak geç. Nerede oğlum bu? Gözünü seveyim, bu ne ya? Nedir bu ya? İn aşağı in. Yok ananı. Nereden gördü manyağa bak. Nasıl gördün sen, kurban olduğum, dur. Dur dur, milleti kudurtacak. Milleti kudurtacak. Milleti kudurtacak. Hayır, öldüreyim şunu bitsin. Öldüreyim de gitsin. Hayır hayır. Tırmansana lan. Ha, çık yukarı. Tırmanarak geç. Ya Allah belanı vere. Çabuk kılık değiştirmem lazım. Aa, geldi. Ha. Çabuk lan. Koş. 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 Hmm. Değiş. Oh.
The hell is it?
Gel gel gel. Orospu çocuğu. Amına kodum. Gel gel, sen de gel. Sen de gel. Seni de sikeyim bir. Vallahi çok iyi gidiyorum ha. Sinsi sinsi iyi gidiyor. Başka kim var? Kim geliyor buraya? Kim geliyor buraya? Buraya gelen var mı daha? Var mı? Var mı lan? Var mı bana şey yapan? Yamuk yapan, hava yapan? Test domuzlarını dağıt, çıkart. Evet, çıktı domuzlar, bakalım, izleyelim. Hoş görünüyor ha. Domuz mal mal geziyor. Garibim bir şey bilmiyor tabi. Işığa gidiyor mal. Ana patladı. Baş gitti. Onlar ne yapıyor orada? Oo, onlar da gitti. Bak dingil geliyor, görüyor musun? Şimdi sikeceğim hayatını, haberi yok. Boş ver gelsin.
Kim lan o? Şüphelenen kim? Şüphelenen ibne kim? Şşş. Sus. Sus. Sessiz. Sikerim senin belanı bak sivil gibi. Sivil gibi sıçarım ağzına. Oo. Buradaki bu bir bu ibne kaldı bak. Başka da yok. Bir tane bu puşt kaldı. Aha siktim. Vallahi siktim. Alt kattakiler var şimdi. Onların da yarısı sivil zaten. Şşş, sessiz, sessiz. Sessiz, sessiz. Geber git. Hiç konuşma. Yorum bile yapma yani. Öl sadece. Orada bir tane gariban var. Gel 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 gel. Amına kodum. Geber geber geber. Ah bu da öldü. Şimdi şunu al. Yok yok alma. Tornavidayı al sen geri. Gel bakayım. Gel gel güvenliğe ha. Devre dışı bırak bunu hemen. Bırak abi. Bıraktı. O neydi lan? Mayınlar, yakınlık, duyarlılık falan filan. Tırmanarak geç. Acaba gitsem mi? Gitsem mi gitmesem? Vallahi bilemedim şu an. Pek bir zevkli geldi. Doktor Green'in son deneyi bir yakınlık arayıcıyla kurulabilir. Neymiş lan anlamadım. Neyse boş ver. Nereden gideceğim ben? Oradan mı çıkıyoruz? Sabote et. Her türlü zarar vereyim de öyle gideyim buradan, siktir olup gideyim. <clears throat> Ha üst katta biri var. Birileri var. Şşş. Kimse duymasın. Aman ışık sakın kimse uyanmasın. <laughs> Gizlice ayrılalım. Ana destek niye geldi lan? Nereden geldi destek? Destek nereden geldi? Aman ışık sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım. Çocuklar duymasın. Beden cesedi artık bir zahmet bulun yani. Allah rızası için bulun yani o beden cesedi. Kıyamet koparttım lan. Siz kimsiniz lan? Bakayım bunlara. Gel gel.
Şşş, tamam. Aa bir de bu ibne varmış. Kaçıyor, kaçıyor, kaç. Kaçma, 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 kaçma. Öl. Tamam, bunların dışında başka kimse görmediği sürece problem yok diyordum. Adamlar görmüş bile. Adamlar saldırıyor hatta. O derece görmüş adamlar, oha. Nerede la bu adamlar? Ben niye görmüyorum? Neredesiniz? Ölemem ya, artık ölmek istemiyorum. Ben artık ölmek istemiyorum. Ölen olmak istemiyorum ya. Ha yukarıdan geliyor. Aman abi. Soğum, sokuk. Evet. Evet. Bir tane tabanca olsun. Sağlam zaten. Aa kafadan. Gel dingil gel. Gel gel. Gel gel. Gel. Kaçma kaç. Kaçırma kafayı. Yalnız bunların sayısı arttı bak. Sayısı arttı bir de. Oh, sıçıyorlar. Sıçış var yine. Dur o zaman taramalıya geçeyim. Şu şekil tarıyoruz. Evet. Bunların istediği bu. Ama tutmuyor. Hah sıçtım bunun ağzına. Sen gel abi. O sik, onu siktim, bunu da siktim. Şunu da parçaladım. Başka var mı? Var mı lan? Dingil. Gel buraya push. Ha bu da öldü. Tamam. Evet, yeni rakip istiyorum ben. Bunlar yetmiyor bana. Bir, bir, bir kol ordu daha göndersenize böyle ibneler. Ha bunun götünden başından taradım. Başka var mı? Nerede? Aşağıda var bir tane. Katliam yaptım ya. Yemin ediyorum yüz yılın katliamı. Sesli sessiz böyle. Bir kısmı sessiz, bir kısmı sesli gürültülü. Amına kodu. Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Ölmemiş, ölmemiş. Ölmemiş. Öldü. Ah. E tırman. Shift kay. Artık kaçayım gideyim buradan ya. Yeter. Ne çektim be? Ne çektim ben buradan, çektiğim kadar başka bir yerden çekmedim ha. Kaç. Kaç. Düşmanlar yüksek alarmda mı? Hangi düşman yüksek alarmda? Kim yüksek alarmda? Sikeyim hemen. Kim? Siz mi lan? Allah'ım sen bana akıl fikir ver. Ne oluyor lan? Bunlar ne lan? Ya amına kodumun. Senin gibiler yüzünden burada şey yapamıyorum ben. Sıçarım ağzınıza. Katliam yaptıracaksınız bana burada. Dingiller. Niye alarmdasınız? Sizin, sizin yüzünüzden oyun bitmiyor lan. Kaçıyor bak, kaçıyor bak. Bak kaçıyor.
Bak orada da var. Burada da varmış. Vurdu biri buradan. Sen mi vurdun lan bana? Sen mi vurdun lan? Sen mi vurdun lan? Kemalettin gel buraya. Gel gel kaçma dingil. Bu da olur. Kimmiş o? Kimmiş, sen misin? Kaldır, çıkar kafayı. Çıkar çıkar kafayı çıkar. Çıkarsana oğlum kafayı. Ayar etti beni bak. İbnenin çocuğu. Saklanma öyle, kaçma öyle. Hayvan, hayvan ne taradı? İntikam alıyor. Ha sıçtı. Evet, başka? Sen mi bakıyorsun lan? Dingil. Mal mal koşuyor üstüme. Nerede var başka? Aynı lafı söylemekten sıkıldım yalnız. Kaçma, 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 kaçma. Gel böyle yukarı gel. Şuraya bir tırmanayım da kalanları da geberteyim. Şuna bak. Dünya ortalaması kırk sekiz bin. Saldırı adamı sol taşa yüz yirmi iki bin puan yapmış. Benim yaptığıma bakar mısın? Ulan it. Ulan kopuk. Sen misin? Son kalan sen misin? Yok, son kalan sen değilsin. Gel bakayım. Gel gel. Ne yaptı lan? O neydi lan? At bunu aşağı. At at at. At bunu at. Şuna bak, katliama bak. Her yer ceset. Orada birim var. Kim var lan orada? Biri yok. Neyse buradan aşağı inmem lazım. Bak bir tane puşt kaldı. Oraya buraya kaçıp duruyor bak, görüyor musun? Köşe kapmaca oynuyor ipneyle. Kenardan aşağı kayayım da. <clears throat> Kay. Shift kay. Heh. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel gel. Şu arkadaki gel. Lan! Şşş. Bana bak. Ne yapayım lan ben sen şimdi? Ha? Ne? Ne diyorsun amına kodum? Ne diyorsun? Geri zekalı. Ha al işte. Bunların canı bu kadar. Al götüne sokarsın. Yürü ya yürü. Yürü gidelim. Sinirim bozuldu şurada bir saattir. Bir saattir götümden ter aktı ya.
You hear this? Steven got his security clearance upgraded. Yeah, he's allowed
Ben bunları da öldürürüm ki.
Really? You, uh, ask him what's going on down there?
Öldürsem mi? Öldürsem mi öldürmesem mi?
I, I did ask, but they made him sign a phone book worth of legal papers. Unbelievable. You know what? I'm gonna sneak in there. It's just behind the door.
Gel bakalım.
I don't care if it's childish. I mean, I want to see.
Hear that, okay?
Ne lan o? Şişeyle pompa değişim yap. Hepiniz şuraya odaklansanıza. Şöyle odaklanın.
What?
Ben geçeyim abi.
Hey, anyone there?
Ne oldu lan? Oo, is bastı her yere. Ne güzel oldu lan. Evet, şimdi nereye? Gidiyorum ben öyle ama. Hiç önümü önümü görmeden gidiyorum öyle ben. Anam geliyor.
Oh, jeez. It's a goddamn turkey's bath in here.
Ha, Türk hamamı. <laughs> Bana bozulmuş olmalı, git düzelt, tamam mı? Abi sen şöyle gitsene.
Yeah, okay.
Git öyle git. Heh, git. Oo, ben Allah'tan asker kıyafetliymişim ha. Kabak gibi çıktım oraya baksana. Mal gibi çıktım. Yoksa sıçmışım ha. Oh.
Can you feel it?
Ne bağırıyorsun manyak?
Oh, yeah, I know what you mean. It's gonna Oh, yeah, baby.
Oyunla oynamıyor ki bunlar. Oo, bizim şey. Oha, adamı kaldırdı. Ee? Yavaş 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 yavaş. Üç çüş fırlattı öküz. Çıkıyor mu? Çık, gidiyor mu, bu kadar mı? Bu muydu lan? Görev bu muydu amına? Bu ne? Bakma bana, ne bakıyorsun? Bakma bakma bana.
Hey, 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 hey.
Senin amına koymazsam.
You! Where are you going? When I talk to you, you stop. That's the way it works, all right?
Yani bunu istiyor. Adamın istediği bu. Böyle sessiz sessiz sikeyim yani. Victoria'yı bulmak için silo tesisine erişim sağlamalıyım. Ha, kapıyı aç. Bunu istiyorsun amına koyayım ya. Ne, ne beni şey yapıyorsun, tutuyorsun orada. Uğraştırıyorsun yani dingil. Allah Allah. Ne oluyor lan burada böyle? Şuna bak karmaşa. O ne lan öyle? Victoria'ya bunu mu sokacaklar? Oha! Yazık kıza be, küçücük kız. Ne yapıyorsunuz ya? Çıkış noktasına ulaşıldı. İki tipi öldürecekmişim. Şöyle gel bakayım, aç kapıyı.
Still bitter over what Doctor Valentine said earlier? Look, don't let it bother you.
Burada bıçak bıçak yok mu?
The guy can be a bit harsh, but hey, that's geniuses for you.
Endüstries.
They tend to lack a few social skills.
Ay. Kahve kupasını alayım da adamın <gasps> kafasını da kırarım.
A brilliant guy like that.
<clears throat> Aşağıda ne var? Beyaz tip var aşağıda. Ne o?
Yeah, I saw him. They brought her down yesterday.
Young girl. Mister Dexter was here too. Yeah, yeah, in person. He was talking to those eggheads for a long time.
Kimse yok mu lan?
Never seen Doctor Ashby.
Gel gel. Gel. Gel sen gel. Sen yukarıda görüşeceğiz seninle gel. Buna kodum seni arkaya çekeyim de sekim sikim sikim. Silahını al. Bu daha mı iyi? Bu daha iyi. Burada kim var şimdi görebilecek dikkatini dikkat e, bana zarar yapabilecek. Çekici al bakayım. Ne oluyor lan orada? Neymiş bu? Ben de oynamak istiyorum onunla. Güvenlik kodu gerekiyor. Buralarda bir yerde kaybolmuş. Oğlum bu ne lan böyle? Çekiç şanssız manken kolu değişim yap. Bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Şu elemanı sessizce öldüreyim ben. Tamam mı? Şu arkası dönükken. Boğaz'da. Ha gel gel gel. Gel abi gel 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 gel. Gel sivil kayıpmış. Siktir et puanını ya. Boş ver puanını. Ha sonra al eline çekici. Şunu kafasına. Evet çok pis dikkat çektim. Kötü oldu bu. Kötü oldu. Adamın geleceğini düşünmediydim ben. Allah kahretsin. Şşş. Abo aman. Aman aman aman. Aman. Az da bak anlan şeyle sin, ne o? Ne, neydi lan bunun yakasındaki mikrofonla milleti ayaklandıracaktık puşt. Şimdi burada bir yerde kullanım kaydı olmalıdır, olmalıydı bunun. Nerede bunun kullanım kaydı? Nerede lan? C T R L güvenlik kodu gerekiyor. Buralarda bir yerde olmalı. Nerede oğlum güvenlik kodu? Ben bunu kullanmak istiyorum. Yok mu kodu? Sikerim kodunu, boş ver. Belki buradadır ama. Yok gibi. Kaydet oyunu. Kaydet. Heh, kaydetti. Ne oluyor lan? Doktor günlüğünü oynat. Hı. Sanchez o hayvan değil mi? Yüzde altmış maşallah. Ha. Lan! Doktor cesedi gördüm. Korumalar alın. Şerefsiz.